Bir günümüzün bile stressiz geçmediği bir dünyada yaşıyoruz. Bu zor yaşantımızda zihinsel sağlığımızı korumaktan kariyerimizi planlamaya kadar bize destek olan bir bölüm var. Psikolojik danışmanlık ve rehberlik. 21. yüzyılda her türlü imkana sahip bir şekilde yaşıyoruz ama hayatımızı derinden etkileyen sorunlar, dertler, almamız gereken zor kararlar bitmek bilmiyor. Psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümü, namı diğer PDR de bu sorunların çözümünde bize danışmanlık yapan ve en doğru çözümü elde etmemizi sağlayan sadece bireysel değil, aile ya da gruplarda rehberlik eden bir meslek. Tabii yaşadığımız bu hayat gün geçtikçe zorlaşıp karmaşıklaştıkça mesleğin önemi de artıyor. Önemi artıyor artmasına ama mezun sayılarındaki değişim, alternatif bölümlerle yaşanan çekişme, kötüleşen iş piyasası bölümle ilgili birçok soru işaretini de beraberinde getiriyor. Bu soru işaretlerine en etkili cevapları verebilmek için tıpkı diğer bölüm analiz videolarımızda yapmış olduğumuz gibi bu bölüm için de kapsamlı bir araştırmaya giriştik. Araştırmamızda örneklem grubumuz için ulaştığımız mezun sayımız tam 120 kişi oldu. Bu doğrultuda PDR mezunları ne iş yapıyor? Psikolojiden farkı ne? İşsizlik oranları nasıl? Alternatif ne gibi işler yapılıyor? Bölüm tercih edenler nelere dikkat etmeli gibi birçok önemli sorunun cevabını detaylıca vereceğiz. Ayrıca her bölüm analizimizde yaptığımız gibi bu bölümde 3 ana kriterimiz üzerinden puanlayacağız. Peki öyleyse hazırsanız başlıyoruz. Başlamadan önce içeriklerimizden daha fazla faydalanmanız için küçük bir hatırlatma yapalım. Bu kanalda ürettiğimiz içerikler kariyer yolculuğunuza paralel olarak ana sayfamızda listelenmiş vaziyettedir. Üniversite hazırlık taktiklerinden meslek seçimi testlerine, sayısal, eşit ağırlık, sözel bölüm analiz videolarımızdan üniversite analizlerine, özellikle iş arayışınızda çok işinize yarayacak CV hazırlama tüyolarından iş görüşmesi taktiklerine kadar kariyer yolculuğunuzun hemen her adımında yanınızdayız. Bu içerikleri kaçırmamak için kanalı takip edip bildirimleri açmayı unutmayın. Peki dönelim konumuza. İlk olarak bölümün amacını açıklamakla başlayalım. Boğaziçi Üniversitesi'nde yapmış olduğu tanıma göre bölümün amacı hem bir bilim insanı ve hem de bir uygulamacı olarak bireylerin, ailelerin, çiftlerin, grupların, eğitim kuruluşları ve daha geniş toplulukların gelişimsel ve çeşitlilik gösteren ihtiyaçlarını tanıma, değerlendirme ve çözüm yolu bulmaya yönelik rehberlik ve psikolojik danışmanlık veren, araştırmayı seven ve etik değerler çerçevesinde çalışan meslek insanları yetiştirmektir. Bu amaç doğrultusunda 4 yıl boyunca dolu dolu bir eğitim bekliyor sizi. Bu bölümde alacağınız eğitim 3 ana yapıya sahiptir diyebiliriz. İlk grup bölümle ilgili kuramları ve teorileri öğrendiğiniz dersler. İkinci grup yöntemleri öğrendiğiniz dersler ve üçüncüsü de uygulamaya yönelik dersleri içermektedir. Bu ders içeriğiyle teoriden pratiğe psikolojik danışmanlık ve rehberlik üzerine oldukça iyi bir bilgi birikimine ulaşarak mezun olacaksınız. Psikolojik danışmanlık ve rehberlik deyince bu bölüm otomatik olarak psikoloji ile kıyaslanıyor. Peki nedir psikoloji ve PDR arasındaki fark? İlk olarak psikoloji bölümü temel bilim dalı olarak fen edebiyat fakülteleri altında olurken PDR Eğitim Fakültesi altında yer almaktadır. Mezun olduğunuzda psikolojide psikolog unvanı alınıyorken PDR'de psikolojik danışman unvanı alınır. Psikoloji genel psikoloji eğitimi verir ve insan psikolojisini çok farklı açılardan derinlemesine inceler. Ağırlıklı olarak patolojik, nevrotik ve problemli bireylerle ilgilenir. PDR ise genel psikolojinin bir parçası olan danışmanlık psikolojisine odaklanır. Danışmanlık psikolojisi tıpkı bir klinik psikoloji gibi başlı başına bir alandır. Psikolojik danışmanlar çalışma alanlarına bağlı olarak bireylerin sosyal, duygusal ve gelişimsel ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik psikolojik destek sağlamaktadır. Psikolojide uygulama dersleri yok denecek kadar azdır. Staj zorunlu değildir ancak öğrenciler staj konusunda teşvik edilir. PDR'de ise psikolojinin aksine uygulama ağırlıklı, bolca sunum ve ödevli bir eğitim söz konusudur. Psikoloji analiz videomuzda oldukça detaylı anlattığımız gibi klinik psikolog olmak için yüksek lisans gereklidir. Bu yüksek lisans devlet üniversiteleri ya da özelde yapılabilir. PDR mezunları da klinik psikoloji yüksek lisans programı ile klinik psikolog unvanını alabilirler. Ancak devlet okullarında klinik psikolog yüksek lisans programlarına kabul edilmezler. Özel üniversitelere kabul edilirler ki özel üniversitelerde klinik psikoloji yüksek lisans programları 60-70 bin TL'ler civarında olduğunu da altını çizelim. Ayrıca bir yıl bilimsel hazırlık derslerine de tabi tutulurlar. Yani amaç klinik psikolog olmaksa PDR biraz daha zorlu bir yol diyebiliriz. Ders içeriklerine baktığımızda ise psikoloji yoğun bir şekilde teorik derslerle dolup taşar. Genel psikolojinin tüm alt dallarına dair dersler verilir. PDR'de ise elbette teorik dersler söz konusuyken özellikle eğitim alanında çalışabilmelerine imkan sağlayan uygulamalı alanda yoğunlaşan dersler söz konusudur. Peki PDR bölümünde mezun oranları ve iş fırsatları nasıl? Bu bölümde 10 yıl öncesine kadar 2000 gibi gayet uygun bir kontenjan varken mantar gibi açılan özel üniversitelerle beraber bölümün şu an 5800'lere yaklaşan dolmuş bir kontenjan adedi var. Dolmayan kontenjanlarla bu sayı 6000'leri geçiyor. Tabi bu kadar radikal yükseliş iş piyasasını da etkiliyor. Bir yandan mezun sayıları yüksek, diğer taraftan Milli Eğitim Bakanlığı'na atanmak isteyenler için haberler pek iyi değil. Geçen sene devlette atanmak için Haziran ayında yaklaşık 5000'e yakın kişi sınava girerken yapılan atama sayısı 1300'lerde sınırlı kalmış. Bu da mezunların yaklaşık %20'sinin yerleştiğini gösteriyor. Tabi sınava önceki yılların mezunları da hazırlanıp girdiğini düşündüğümüzde belki de bu yıl yeni mezun olan kişilerin sadece %10'u devlete atanabilmiş. Bu durum neye sebep oluyor? Akademiyi de kenara koyarsak kalan mezun kişilerin özel sektörde iş aramaları gerekiyor. Ancak tabi bu kadar çok kişi işsiz olunca rekabet özel sektörde de has safhaya çıktığı bir gerçek. Böyle olunca da ücretler oldukça düşük seyrediyor. Üstelik felsefe, psikoloji gibi bölümlerdeki mezunlar da özel sektördeki çeşitli rollere aday oldukları için rakip sayısı da gün geçtikçe artıyor. Göründüğü üzere tablo Pek iç açıcı değil. Peki bizim 120 mezun analizimiz bize ne söylüyor? İlk olarak analiz detaylarını verelim. 120 kişiye 14 farklı üniversiteden ulaşmayı başardık. İşsizlik oranlarını daha net görebilmek için özellikle 2020-21 mezunlarına ağırlık verdik. Bu nedenle örneklem grubumuzun %53'ü yani 64 kişi 2020-21'de yani son 1-1,5 yılda mezun olmuş kişilerden oluşuyor. Kalanların %40'ı 2015-19 arası mezun. %7'lik dilim ise 2015 öncesi mezun. Peki ne keşfettik? Gelin en önemli tabloyu gösterelim. 2020-21 yılları arasında mezun olmuş 64 kişinin 27'si yani %42'si hala iş arıyor arkadaşlar. Diğer bir deyişle 5 kişiden 2'si iş arıyor diyebiliriz. Mezun olalı 2 yıldan fazla süre geçmiş kişilerin ise çoğu iş sahibi olmuş ama onlar arasında da iş bulamamış kişiler söz konusu maalesef. Toplamda 120 kişilik tüm örneklem grubuna baktığımızda 27'ye 7 kişi daha ekleniyor ve 34 kişiyle tüm gruptaki iş arayan kişi oranı %28 oluyor. Yani 10 kişiden 3'ü hala iş arıyor diyebiliriz. Biz birçok bölümü analiz ettiğimiz için artık bölümler arasındaki genel durumu çok daha kolay kıyas yapabilir olduk. Doğal olarak hangi bölümlerin diğer bölümlere göre daha riskli olduğunu da görebiliyoruz. Bu tabloya da bakınca durumun karamsar olduğunu söyleyebiliriz tabii. PDR istiyor olabilirsiniz. İsteyin bizce de. Çünkü bu bölüm aslında toplum için oldukça kıymetli bir bölüm. Ancak mezun olduğunuzda da o hala iş arayan %30'luk, %40'lık dilimde kalmamak için bir B planı yapın. B planımız ise şu: kurumsal firmalarda psikolojik danışmanlık ve rehberlik alanı ile ilgili olabilecek işlerde çalışmak. Mezun örneklemimizde de yapılan işlerden bu B planının çok iyi çalıştığını görüyoruz. Ne demeye çalışıyoruz? Gelin anlatalım. 120 kişiden 34'ün yani %28'lik dilimin iş arayışını devam ettirdiğini söylemiştik. İş bulmuş kalan kişilere baktığımızda ise %51'lik grup bu bölümle ilgili A planı diyebileceğimiz işler yapıyor. Yani bölümle doğrudan ilintili işler yapıyor. Psikolojik danışmanlık, bu alanda akademik kariyer, yine okul öncesi psikolojik danışmanlık ya da klinik psikoloji eğitimini tamamlayanlar doğrudan klinik psikologluk gibi işler yapabiliyorlar. Bu kişiler Milli Eğitim Bakanlığı, Adalet Bakanlığı gibi kamuda da çalışabiliyor ya da özel okullarda ya da özel psikolojik danışmanlık merkezlerinde görev alabiliyorlar. Bununla beraber %21 gibi bir grup ise B planı diyebileceğimiz işler yapıyor. Yani doğrudan psikolojik danışmanlık diyemeyiz ama bu eğitimde aldığı bilgi birikiminden iş hayatına aktarabileceği bir iş yapıyor. Bunun başında İK'nın yani insan kaynaklarının dalları geliyor. İşe alımdan yetenek yönetimine, eğitim gelişiminden performans ve ödüllendirmeye kadar insan psikolojisinin çok önemli olduğu alanlarda önemli işler yapıyorlar. Bununla da kalmayıp yine müşteri psikolojisini anlamaya gerektiren, müşteriyle yakından temasın olduğu ya da müşteriyi çekmeye yönelik pazarlama, kurumsal iletişim, satış gibi iş dallarında görev alıyorlar. Yani aslında bu kişiler business dünyasına giriyorlar ve gayet de kariyerlerinde başarılı olup yükseliyorlar. Unutmayın arkadaşlar, insan her yerde ve siz almış olduğunuz eğitimle kariyerinizin kapsamını genişletip çeşitlendirebilirsiniz. Burada önemli olan girişken bir ruhla hareket edip işleri kovalayabilmek. Bu arada biz araştırmamızda genelde okul kültürünün de önemli olduğunu görüyoruz. Mesela business dünyasına yakın olan Boğaziçi, Marmara, Yıldız Teknik, Bahçeşehir gibi okullarda bu gibi alternatif kariyer yollarının da izlendiğini daha sık gördük. Ayrıca B planı uygulayan arkadaşlarımızın özellikle kurumsal firmalarda stajlar yaptıklarını, İngilizcelerini geliştirdiklerini, yönelecekleri alanda yüksek lisans yaptıklarını gördük. Örneğin PDR okuyup o sırada firmalarda stajlar yapıp ardından gidip bir de insan kaynakları ya da pazarlama alanında yüksek lisans yapıp iyice B planını devreye alabiliyorlar. Örneğin şu an bu planlamayı hala iş arayışında olan yeni mezun arkadaşlar da devreye almış olsalardı işsizlik %40'larda değil, belki bu bölüm için yarı yarıya düşük olabilirdi. Belki de bölümün eğitim fakültesi altında olmasından ötürü psikolojik olarak girişimci ruh bölümde biraz düşük seyrediyor denilebilir. Bu açıdan lütfen kendinizi sınırlamayın. İnovatif ve esnek düşünün. Artık böyle bir çağdayız. Aksi halde devlet bize kontenjan vermiyor ya da diğer bölümler bizim yerimizi alıyor diye hayıflanabilirsiniz. Peki gelin bir de bölümü puanlayalım. İnsanların psikolojik danışman her zaman ihtiyacı olacak. Hayat karmaşıklaştıkça bu ihtiyaç daha da artacak hatta. Ancak bu bölümle ilgili alanlar çok tartışılan alanlar. Psikolojiyle bu kadar çatışması da soru işaretleri yaratıyor. Özellikle ülkemizde bu alanların hala yasal olarak belirsizliğe sahip olması bölümün geleceği anlamında soru işaretlerini daha da artırıyor. Bu açıdan bölümün geleceğine 6 veriyoruz. Kazanç durumu maalesef yüksek mezun sayıları, düşük kamu kontenjanları, özel sektörde okullardaki rekabetin yarattığı düşük ücretlerden ötürü 5 veriyoruz. Kurumsal firmalarda İK veya pazarlama alanlarında ücretlerin yüksek olduğunun altını çizelim. Son olarak iş fırsatları, bölüm öğrencilerinin daha girişken olması halinde fırsatlar var ama şu anki iş arayan tabloları üzerinden 5 veriyoruz. Ortalama ise 5,3 oluyor. Açık konuşalım, B planı daha da güçlendirilip bölümün yelpazesi daha da genişletildiği takdirde 6,5-7'lere çıkabilecek bir bölüm. Bu görevde sizlere düşüyor. Hepinize başarılar diliyoruz. Bir bölüm analiz videomuzun daha sonuna geldik. Umarım farklı fikirler verebilmişizdir. Faydalı olduğumuzu düşünüyorsanız bir like'ınız, güzel bir yorumunuz bizi çok mutlu eder. Sorularınız olursa yorum bölümüne bekliyoruz. Hemen hepsini cevaplamaya çalışıyoruz. Bizi izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.